Bursaspor'u Süper Lig'in en iyisi yapılan videoları izlemekten bıktıysanız eğer, bugün sizlerle beraber Bursaspor'u Premier Lig'in en iyisi yapıyoruz. Amacımız dediğimiz gibi Bursaspor ile Premier Lig ve Avrupa'dan herhangi bir kupa kazanmak olacak. Videoya başlamadan önce her abone bir destek, her like daha fazla destek, bunu unutmayın. Şu anda geldik Bursaspor'la birlikte İngiltere'nin en alt ligindeyiz, Lig 2'deyiz. Evet, öncelikle buradan Lig 1'e yükselmemiz gerekiyor. Ardından da Championship ve ondan sonra da Premier Lig'e çıkacağız. Bu sezon için transfer bütçemiz 1 milyon euro. Çok düşük bir bütçemiz var. Kadromuz bu şekilde. İlk sezonlarda bütçemiz kısıtlı olduğu için serbest futbolculardan gideceğiz. Herhangi bir transfer sayısında kısıtlamamız yok. Yaşlı oyuncularla çalışmayı sevmeyen birisiyim ve bu nedenle santrafor bölgesine bir transfer yapacağız. Aynı zamanda sağ kanada bir transfer yapacağız. Stoperlerimiz de yaşlı. Onların yerine de güzel transferler yapacağız. Kalecimiz de 35 yaşında. Onun yerine de güzel bir futbolcu getireceğiz. Diziliş olarak Bursaspor'un şu andaki dizilişi güzel. Bu dizilişle ilerleyebiliriz. Ve transferlerimizi yapabilmemiz için altyapıdaki oyuncuları da serbest bırakmamız lazım. 1 milyon euro bütçemiz var. Serbest futbolcu bile almakta zorlanabiliriz. Bu nedenle buradaki tüm altyapı oyuncularını serbest bırakacağız. İlk 11'de kullanacağımız ne yazık ki kimse yok. Evet, elimizden geldiğince takımı toparlamaya, iyi bir kadro kurmaya çalıştık. Bu doğrultuda toplamda 16 kişiyle yollarımızı ayırdık. Şöyle hızlıca göstereyim. Ve 12 kişiyi de transfer ettik. Bunlar ağırlıklı olarak genç ve potansiyelli futbolculardı. Ve kadromuzun son halinde görüyorsunuz. Lige bu kadroyla başlayacağız. Yapabileceğimizin en iyisi buydu. Birer tane de antrenör atadık. Taktiksel ön ayar olarak da kontratak taktiksel vizyonuyla oynayacağız, başlayacağız. Evet, ilk sezon için yapabileceklerimiz bu kadardı. Bu kadroyla bir başlayalım bakalım neler oluyor. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçelim. Daha ilk sezondan Lig 1'e yükseliyoruz. Tabii kurduğumuz kadro Lig 2'nin çok çok üstündeydi. Ama puan birbirine yakın. Puanlar birbirine yakın. Playoff'lardan kurtulduk. Direkt Lig 1'e yükseliyoruz. Emirates FA Cup'ta 3. turda Nottingham Forest'e 2-1 yenilip elenmişiz maalesef. Carabao Kupası'nda ise 4. turda Everton'a 3-0 elenmişiz. BSM Trophy'de ise Walsall'a 3-2 yenilip elenmişiz 3. turda. Evet, daha ilk sezondan Lig 1'e yükseldik. Futbolcularımızın istatistiklerine bakalım. Sağ kanat futbolcumuz Al Ganehi 46 maçta 29 gol 8 asist üretmiş. Süper oynamış. Orsic Trabzonspor'un futbolcusuydu bir dönem. 20 gol 4 asist üretmiş. Bogus yeni santraforumuz 16 gol 17 asist. Gutierrez 9 gol 10 asist. De La Torre 6'ya 6. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. İkinci sezonun başındayız. Bu sezon dediğimiz gibi Lig 1'e yükseldik. Şöyle bir takımlara bakalım. Rakiplerimizi yakından tanıyalım.
Derby County falan buradaymış. Bu sezon 7 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Ve kadromuza bakıyoruz. Kadromuz gelişmeye devam ediyor. Bu sene için önemli olan sağ kanata ve sağ beke iyi bir isim transfer etmek olacak muhakkak. İkinci sezon hazırlıkları doğrultusunda 7 kişiyle yolumuzu ayırdık. 4 kişiyi transfer ettik. Normal transfer yapmak çok zor çünkü şu anda İngiltere Lig 1'deyiz. Şampiyonlukta bile değiliz. Oyuncular kulübümüze gelmek istemiyor. Overall'lar çok düşük bile olsa ne yazık ki gelmek istemiyor. Şöyle gelen oyuncular, giden oyuncular hepsini kısaca size göstereyim. Evet demiştik sağ kanata ve sağ beke transferler yapacağız. Transferlerimizi yaptık. Yedek kulübümüzü de birazcık güçlendirebildik. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Sezon sonundayız. Ligi birinci sırada tamamlıyoruz yine. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda bir puan farkla lider tamamlamışız ve şampiyon isme yükseliyoruz. 2 sezon üst üste lig atladık. Emirates FA Cup'ta 4. turda Norwich City'ye 2-1 yenilip elenmişiz. Carabao Kupası'nda ise 4. turda Arsenal'a penaltılarda kaybetmişiz. Evet, şampiyon kadromuzun istatistiklerine bakalım. Seneye şampiyon ismiyle mücadele edeceğiz. Boguz 77 overall'a ulaşmış. 28 gol 12 asist üretmiş. Orisic 20 gol 9 asist. Al Ganehi 16'ya 1, Gutierrez 13'e 7, Yeboah 8'e 1, De La Torre 6'ya 12. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Ve kadromuzun son hali de bu şekilde. Evet, 3. sezonun başındayız. Buraya kadar aslında çok da zorlanmadık. 2 sezonda direkt Championship'e yükselebildik. Şöyle hızlıca rakiplerimize de bir göz atalım. Ve bu sezon 12 milyon euroluk bir transfer bütçemiz var. Kadromuza şöyle bir baktığımızda Orisic'in yaşı 33'e geldi. Onun yerine güzel bir transfer yapacağız. Ayrıca de merkez orta sahaya Romo'nun yerine bir transfer yapacağız. Ve artık daha büyük kulüplerle de oynayacağımız için biraz yedek kulübümüzü de güçlendirmemiz gerekiyor. Üçüncü sezon hazırlıkları doğrultusunda 4 futbolcu transfer ettik. Bunlardan ikisi serbest futbolculardı. Orta sahaya genç ve dinamik futbolcular transfer ettik. Sol beke Roma'dan Samuel Dağlı getirdik. Ve sol kanada da takas yoluyla adını okuyamadığım Adedeji'yi getirdik Genk'ten. Ve gördüğünüz gibi kadromuzun son hali de bu şekilde. Bakalım 2 sezon üst üste şampiyon olduk. Şampiyonşip'e kadar yükseldik. Daha fazla beklemeden 3. sezonun sonuna geçelim. Ve geldik sezonun sonundayız. Lig aşamasını averaj farkıyla 3. sırada tamamlıyoruz. İkinci sırada tamamlayıp direkt yükselebilirdik. Yükselme playofflarına katılmışız. Bakalım ne yapmışız. Baktığımızda rakibimiz Bristol City olmuş. Evet, geldik hemen ilk maçımıza çıkalım. Yani averaj farkıyla playoff oynamak da açıkçası biraz koydu. Hiç playoff oynamadan direkt yükselebilirdik. Hızlı simülete bastık ve ilk maçı 2-1 kazanıyoruz. Bogos ve Yeboah'ın golleriyle. İlk maçtan avantajı aldık. Rövanş maçındayız.
Evimizde oynuyoruz ve 1-1 berabere bitiyor. Toplamda 3-2'lik skorla yükselme playofflarında finale çıkıyoruz. Ve yükselme playofflarında rakibimiz Southampton. Kazanırsak Premier Lig'deyiz. Hemen hızlı simülete bastık ve 2-1 kaybetmişiz Southampton'a. İlk golü biz atmışız fakat üstünlüğümüzü ne yazık ki koruyamadık. Ne yazık ki kıl payıyla Premier Lig'e yükselmeyi kaçırdık. 3. sezon sona erdi ve kısaca futbolcularımızın istatistiklerine hemen bakalım. Bogus 80 overall'a ulaşmış, 33 gol 8 asist üretmiş. Yeboah 16'ya 7, Sternbeck 13'e 6, Gutierrez 8'e 6, Reyes 5'e 4. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Geldik 4. sezonun başındayız. Bu sezon transfer bütçemiz 10 milyon euro. Evet, zaten güzel bir kadromuz var. Kıl payıyla ne yazık ki Premier Lig'e yükselmeyi kaçırdık. Bu sezon sağ bekimizi ve sağ kanadımızı daha da geliştirebiliriz. 4. sezon hazırlıkları kapsamında 8 kişiyle yolumuzu ayırdık ve 6 tane de transfer yaptık. Bu transferlerden en önemlisi sağ bek Alex Bennett, 21 yaşında ve 77 overall'a sahip. Diğer bir yıldız ise 21 yaşındaki Minsik Young. O da sol kanada getirdik. 21 yaşında 80 overall'a sahip. Ayrıyeten de orta sahada Gutierrez vardı biliyorsunuz. 77 overall'a sahip, 27 yaşında. Güzel bir teklif geldi ve takas yoluyla Damsgaard'ı getirdik. Üzerine de 8,5 milyon euro para kazandık. Evet, 4. sezondaki kadromuz bu şekilde olacak. Bence kadromuz Premier Lig'e çıkmak için gayet iyi, gayet iyi. Zaten geçen sezonda kıl payı kaçırmıştık. Daha fazla beklemeden 4. sezonun sonuna geçebiliriz. Sezon sonunda 101'er puanla ikinci sıradayız. Averaj farkıyla birinci de olabilirdik. Yalnız 101 puan toplamışız Ipswich'le beraber. Müthiş bir sezon geçmiş. Direkt Premier Lig'e çıkıyoruz. Emirates Cup'ta ta 3. turda ne yazık ki Birmingham City'ye penaltılarda kaybetmişiz. Carabao Kupası'nda da çok başarısızız. Sadece 1. turda derbiye 2-1 kaybetmişiz. Evet, averaj farkıyla şampiyon olamayan takımımızın istatistiklerine bakalım. Boguz 26 yaşında 84 overall'a ulaşmış. 31 gol 9 asist üretmiş. Sternbeck sol kanat oyuncumuz 16'ya 5. Damsgaard takas yapmıştık onu 9'a 11. Sol kanadımız Jong 7'ye 1. Burada Sternberg Jong'u kesmiş. Overall daha fazla olmasına rağmen oynamamış. Reyes 7'ye 3. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde devam ediyor. Evet, artık 4 sezonun sonunda Premier Lig'e yükseldik. Bence hiç o kadar da zorlanmadık. Çünkü çok güzel bir kadro kurduk. Ve rakiplerimizi görelim. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Manchester City. Artık bu sezondan itibaren onlarla mücadele edeceğiz. Küme düşeceğimizi sanmıyorum ama çok sıkı bir mücadele bizi bekliyor. Daha fazla gelişmemiz lazım, daha fazla güçlenmemiz lazım. Bu doğrultuda bu sezonun transfer bütçesi 60 milyon euro. Müthiş bir transfer bütçemiz var. Hamlelerimizi çok iyi yapmamız gerekiyor. Santrafor bölgesi için Bogus'la devam edeceğiz. Ondan memnunum. Sağ kanata daha yıldız bir ismi getirebiliriz. Ayrıyeten de sol beke yıldız bir isim getireceğiz. Orta sahadan memnunum. Genç ve dinamik bir orta saha. Daha fazla gelişecekler, bu nedenle dokunmak istemiyorum. 5. sezon hazırlıkları doğrultusunda 2 oyuncuyu sattık ve yerine de 2 oyuncu transfer ettik. Sol beke Barcelona'dan Alex Valle'yi getirdik. Sağ kanada ise yıldız futbolcu 26 yaşındaki Amad'ı getirdik Manchester United'dan. Evet, Premier Lig'de mücadele edecek olan takımımızın son hali bu şekilde. Takımın geneli gayet iyi ama kaleci kısmında biraz daha iyi olabilirdi. Bu sezonu çıkaralım. Ondan sonraki sezonlarda da güzel bir kaleci transfer edebiliriz. Evet, daha fazla beklemeden 5. sezonun sonuna geçelim. Sezon sonunda abi ligi 20. sırada tamamlamışız ve küme düşmüşüz. Yani şu kadroyla Premier Lig'de tutunamamışız. Çok ilginç gerçekten. İşte abi Premier Lig çok bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey. Oyuncularımızın istatistiklerine bakalım. Yeni transferimiz Amat 22 gol 8 asist üretmiş. Bogus 15'e 10. Jong 9'a 1. Yani istatistikler felaket kötü. Oynayamamışız ne yazık ki. Küme düşmemize rağmen 6. sezon hazırlıkları için 65 milyon euroluk bir bütçemiz var. Abi kadroya şöyle bir bakıyorum. Ya muhakkak daha iyi bir kaleci almamız şart tabii ki. Ayrıyeten de merkez orta sahaya ve sağ beke de güzel birer yedek çekmemiz lazım. 6. sezon hazırlıkları doğrultusunda 2 futbolcuyla yollarımızı ayırdık. 3 tane de transfer yaptık. Bunlardan birincisi deneyimli kaleci Maignan. Kaleci sorununu komple çözecektir. O da yetmedi. Onun yedeğine 20 yaşındaki Georgiev'i getirdik. Ve bir de orta saha rotasyonumuza Aston Villa'dan Mayulo'yu getirdik. Evet, daha fazla beklemeden direkt sezon sonuna geçelim ve yeniden Premier Lig'e yükselmeye çalışalım. Az kalsın unutuyordum. Kanatlarımızdan daha çok faydalanmak için artık taktiksel vizyonumuzda kanat oyunu olacak. Sezon sonundayız ve yeniden Premier Lig'deyiz. 95 puanla ikinci sırada yer alıyoruz. Emirates Cup'ta 6. turda Brighton Albion'e elenmişiz. Carabao Cup'ta ise ta 1. turda Barrow diye bir takıma elenmişiz. Evet, şüphesiz ki Maignan'ın kalede olması müthiş bir etki yaratmış. 50 maçta 13 kez kalesini gole kapatmış. Diğer oyuncularımızın istatistiklerine bakacak olursak Bogus 28 yaşında 89 overall'a yükselmiş. 32 gol 11 asist üretmiş.
Amat 18'e 10. Sternberg sol kanatta 18'e 5. Mayulu 9'a 3. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Ama benim bir türlü anlamadığım Young oynamıyor. Onun yerine Stenberg oynuyor. Ve de iyi oynuyor yani gelişmiş. Diğer sezon onu satabiliriz zaten. Çok gitmek istiyordu kendisi. 7. sezonumuzun başındayız. Yeniden Premier Lig'de olmamızın şerefine bu sezonki bütçemiz 71 milyon euro. Evet, dediğim gibi bu sezon Young'u satacağız. Sol kanatta oynamıyor. Bir türlü oynatamadık. Ardından da ilk 11'imiz gayet iyi. Daha fazla rotasyonumuzu geliştirmemiz lazım. Yedekteki oyuncularımızı da biraz geliştirmemiz gerekiyor. 7. sezon hazırlıkları doğrultusunda toplamda 4 transfer yaptık ve Young'u da gönderdik Aston Villa'ya. Orta sahaya Jude Bellingham'ın kardeşi Jude Bellingham'ı getirdik. Müthiş bir transfer oldu kendisi. Ayrıca de stoper için yedek getirdik. Santrafor için yedek getirdik. Ve bir de sol kanata yedek getirdik. Evet, kadromuzun son hali bu şekilde. Premier Lig'deyiz. Premier Lig'e bomba gibi döndük. Umarım bu sezon daha iyi gidecek. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçebiliriz. Sezonun sonunda ligi 3. sırada tamamlıyoruz. Bu sefer tutunmayı başardık. 3. sıradayız. Yani şampiyonluğa çok yaklaştık. Ve Avrupa'ya gidiyoruz diğer sezon. Emirates FA Cup'ta 4. turda elenmişiz. Carabao Cup'ta ise penaltılarla Chelsea'yi yenip kupamızı almışız. Bir de oyuncularımızın istatistiklerine bakalım. Boguz 92'ye ulaşmış. 47 maçta 20 gol 14 asist. Sternberg 17'ye 8. Amat 11'e 9. Bellingham 10'a 5. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Tam 7 sezonu geride bıraktık. 8. sezona başlarken transfer bütçemiz 93 milyon euro. Ay, Avrupa'ya da gidiyoruz. Bütçemiz güzel. Şöyle bir kadromuza baktığımızda güzel bir kadromuz var. Daha da çok geliştirmemiz gerekiyor. Yedeklerimizi, orta sahamızı, her yeri daha çok geliştirmemiz lazım. Evet, tüm bunlar doğrultusunda transferlerimizi tamamladık. 5 futbolcuyu gönderdik. Yerine de 5 futbolcu aldık. Kısaca sizlere şöyle göstereyim. Evet, takımımızın son hali de bu şekilde. Rotasyonumuzu da hallettik. Sezona hazırız. Daha fazla beklemeden sezon sonuna geçelim. 8. sezonun sonunda ligi 5. sırada tamamlamışız. Ancak puanlar birbirine çok yakın. 9 puanla neredeyse şampiyonluk kaçmış. Fulham şampiyon olmuş. Emirates Cup'ta yokuz. Carabao Cup'ta yokuz. Evet, ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne Avrupa'da bir mücadeleye katıldık. Bakalım nasıl sonuçlanmış. Lig etabını 10. sırada tamamlamışız. Playoff'ta Leverkusen'i 5-2 elemişiz. Son 16'da Milan'ı 4-3 elemişiz. Ne diyorsun sen? Çeyrek finalde Chelsea'yi toplamda 5-2'lik skorla elemişiz. Yarı finale kalmışız. Yarı finalde Real Madrid'i 6-2'lik skorla eleyip Bayern Münih'le finale kalmışız.
İlk kez Avrupa'ya gitmemize rağmen Şampiyonlar Ligi kupasını almışız. Ve ilk hedefimize de ulaşmış oluyoruz. Avrupa'dan bir kupa kazandık. Ancak ne yazık ki ligi kazanamadık. Bakalım bu Şampiyonlar Ligi'ni kazanan kadromuzun istatistikleri nasıl? Yeni kalecimiz Karneşi 12 kez 61 maçta 12 kez kalesini gole kapamış ve bir de asisti var. Boğuz 96'ya ulaşmış 30 yaşında 39 gol 14 asist. Strandberg 28'e 12, Amat 23'e 14, Bellingham 7'ye 5. Diğer oyuncularımızın da istatistikleri bu şekilde gidiyor. Vallahi çok şaşırtıcı ama muazzam bir performans. 9. sezona geçerken transfer bütçemiz 118 milyon euro. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Evet, şöyle bir kadromuza baktığımızda bariz bir şekilde orta sahada daha da iyi olmamız lazım. Bu nedenle odaklanacağımız yer orta saha olacak. Evet, tüm bunlar doğrultusunda orta sahaya Martin Ødegaard ve Orkun Kökçü'yü getirdik. İşte takımımızın son halde bu şekilde orta sahayı da bayağı bir güçlendirdik. Artık Premier Lig şampiyonluğu istiyoruz. Tek hedefimiz kaldı. Daha fazla beklemeden 9. sezonun sonuna geçelim. Ve bu arada Ballon d'Or ödülünü de santraforumuz Bogus kazandı. Evet, 9. sezonun sonunda Premier Lig şampiyonluğunda kazanıyoruz ve 2'de 2 tüm hedeflerimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. 5 puanla kazanmışız. Mağlubiyet sayılarımız çok fazla. İngiltere Ligi işte böyle bir lig abi. Emirates Cup finalinde yokuz. Carabao Cup finalinde yokuz. Süper Kupa finalimiz vardı. PSG penaltılarda kaybetmişiz. Bakalım geçen sezonun şampiyonu bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? Lig etabını 20. sırada tamamlıyoruz. Playoff'ta Sporting'i 6-2 elemişiz. Son 16'da Atletico Madrid'i 4-3 elemişiz. Yine geçen sezondaki gibi playoff'tan çeyrek finale çıkıyoruz. Çeyrek finalde Girona'yı da 6-4 elemişiz. Yarı finalde de Paris Saint-Germain'i 3-1 elemişiz. Finalde Real Madrid'e ne yazık ki 4-3 kaybetmişiz. İkinci kez kupayı alabilirdik. İstatistiklere baktığımızda gol krallığında ilk 3 sıradaki tüm oyuncular bizden. Bogus 29 gol, Amat 22 gol. Forvet üçlümüz, forvet hattımız müthiş oynamış. Asist krallığında da ilk iki isim Martin Ødegaard ve Orkun Kökçü. Orta saha yaptığımız transferler işe yaramış. Gol yenmeyen maçlarda da kalecimiz Karneşi ikinci sırada. Evet, şöyle tüm istatistiklere genel olarak bakalım. Bogus 98 overall'a ulaşmış. 60 maçta 36 gol 13 asist.
Strandberg 35'e 12, Amad 26'ya 15, yani şu üçü müthiş oynamış. Bellingham 9'a 8, Bennett 5'e 1. Zaten diğer oyunculara da pek bir şey bırakmamışlar. Evet, sizlerle birlikte ta 2. ligden, İngiltere'nin 2. liginden Bursaspor'la birlikte yolculuğa başladık. Sırasıyla Lig 1, Championship ve Premier Lig'e kadar yükseldik ve 9 sezonun sonunda bir Şampiyonlar Ligi kupası ve bir de Premier Lig kupası kazandık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.